Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Yürüyen Base. Bu videoyu çok aciliyetten çekiyorum. Kusura bakmayın. Ufak bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Duyduğum kadarıyla Instagram'da adımı kullanarak bir hesap açılmış ve daha doğrusu kendisini ben olarak tanıtan bir arkadaşımız mevcut. Arkadaşlar daha yeni bir Instagram sayfası açmış bulunmaktayım. Kendimle ilgili görselleri veya sizlerle ilgili yardım edebilecek her şeyi, desteklerle ilgili bilgilendirmeler olsun, buna benzer şeyler olsun ya da o gün ne yapıyorsam belki keyfim isterse ya da hani bazı fotoğraflar, videolar atabilirim kendimle ilgili. Dilerseniz sayfamı takip edebilirsiniz ve benimle ilgili buradan da sohbet edebilirsiniz. Instagram'ı olan kullanıcılara duyurulur. Arkadaşlar acemiyim bu arada. Instagram çok kullanan birisi <laughs> değilim. Öğrenene kadar biraz afallıyorum. Kusura bakmayın. Mesajlarınızı cevap veriyorum. Hiç sıkıntı yok. Buradan sizlerle konuşuyorum. Buradan sizlere yardımcı olacak herhangi bir paylaşımlar yapabilirim. Biraz da tuhaf hissediyorum çünkü hakkımda şöyle göstereyim. Şöyle bir Volkan Bey diyeceksiniz adında bir arkadaşımız videoların yanı sıra benim adımı kullanarak, daha da şöyle göstereyim. Benim adımı kullanarak burada beni yanlış tanıtmış arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu yapmak istedim. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu arkadaş olduğumu düşünen varsa ya da bu hesabı takip eden arkadaşlar varsa bu kesinlikle ben değilim. Bu yüzden bu videoyu yaptım. Kısacık bir şey oldu. Yani videom kısa oldu. Merak etmeyin. Şimdi de başka bir video hazırlıyorum zaten sizler için. Arkadaşlar zaten görsellerde de görebileceğiniz üzere videolarımdan ufak tefek alıntılar kullanarak paylaşılmış birkaç fotoğraf mevcut. Tekrar edeyim. Bu arkadaş ben değilim. Herhangi bir şekilde hesabım onun elinde değil. Zaten şu fotoğraftan da görebileceğiniz üzere arayıp beni bulmuş. Şurada da ufak bir Photoshop var, arama kısmını kapatan. Hemen sizlere böyle göstereyim arkadaşlar. Bu hesap bana ait değil. Daha yeni bir Instagram hesabı <laughs> açtım. Hatta şöyle de bir, burası bir hayli garipmiş, alışmak biraz zor diye de bir paylaşım attım. Daha yepyeniyim. Instagram'la ilgili bilgi verecekler varsa hemen aşağıdaki yorumları benim için bırakabilirse çok sevinirim. Çünkü sabahleyin yarım saat boyunca bir fotoğraf atmak için bilgisayar başında uğraştım. Meğer telefondan fotoğraf atılıyormuş.
Ben yaşadıkça kimse acı çekmeyecek.
She's an ambulance, she's an ambulance.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yürüyen Base. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün sizlere koruyucu desteklerin şahı ve aynı zamanda vadinin vantilatörü olan Janna'yı takdim ediyorum arkadaşlar. Karakterimiz destek karakterleri arasındaki en güçlü kalkan ve koruma yeteneklerine sahip yegane karakterlerden biri. Aynı zamanda vadide yanında kim olursa olsun, hangi taşıyıcı olursa olsun onu öne sürebilen bir koruma yeteneğine sahip.
Sizlere karakterle ilgili kısacık bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar özellikle kalkan yeteneği olan E yeteneği %70 yetenek gücü oranına sahiptir ve en yüksek yetenek gücü oranına sahip olan destekler arasında yer almaktadır. Bu çok önemli bir olay. Kalkanı kim olursa olsun onu tanklaştırabilen inanılmaz boyutlarda bir koruma kalkanı sağlıyor. Bu hani görebileceğiniz en rahatlatıcı şeylerden birisi. Bir taşıyıcının yanında Janna olması demek, o taşıyıcının açılması ve vurması için yani rahatlatıcı bir esinti olmak demek. Janna oyuncularını gerçekten çok seviyorum. Her bir Janna oyuncusu benim için inanılmaz değerli ki bunun gibi tüm destek oyuncularını da desteklemekteyim, arkanızdayım. Ama Janna oyuncuları gerçekten bu vadide önemli bir yer edinmiş durumda. Her ligde bir Janna oyuncusuyla karşılaşabiliyorsunuz. Bu kadar önemli bir durumda şu anda. Ve aynı zamanda iyi bir oyuncunun elinde ormancı baskınlığını tamamen durdurabilen yegane desteklerden birisi. Karakterin yeteneklerinden bahsedelim. Bir pasifimiz var. Pupa Yeli adında. Karakterimiz kendine doğru koşan takım arkadaşlarının %8 daha hızlı koşmalarına yardımcı oluyor. Bu önemli bir pasif ama aynı zamanda durun, bu yama ile gelen değişim, Vahan'ın gözü ve buna benzer temel yapısını oluşturan eski para eşyasındaki değişim Janna'yı adeta şahlandırdı ve oyuncularını da çok mutlu etti. Şöyle bir pasifimiz geldi arkadaşlar. Vahan'ın gözü, yani eski para temelinde bulunan eşyalar kendilerine doğru koşan takım arkadaşlarını %8 hızlandırıyorlar. Bu çok önemli, bu çok güzel bir güçlendirme. Toplamda %16'lık bir takım arkadaşı koruma söz konusu.
Süratle.
Karakterimizin ikinci en önemli yeteneği olan Uğultulu Kasırga yeteneğinden bahsetmek istiyorum. Kasırgamız çok fazla hasar vurmasa da bir destek oyuncusu olarak, hani bir destek karakteri olarak yetenek gücü kasılmadığı takdirde uğultulu kasırga olarak çok fazla vurmasa da inanılmaz bir zıplatma özelliğine sahip.
Rüzgarla birlikte.
Yani şöyle göstermek istiyorum. Hemen gidelim. Evet, bir Master Yi'miz var. Kalkanı zaten görebileceğiniz gibi son seviyede ve alınan eşyalarla beraber inanılmaz artıyor. Eşyalardan daha sonra bahsedeceğim. Hemen Q yeteneğinden bahsetmek istiyorum. Atıldığı yolda sonuna kadar bekletilirse en uzak mesafeye, yani şu an görmüş olduğunuz en uç mesafeye kadar gidiyor. Ve aynı zamanda önüne gelen bir birimi bir saniye kadar havada tutabiliyor. Hemen şöyle gösterelim. Yük biriktiriyoruz. Yola çıktı. Bakın vurduğu zaman o kişi yere değene kadar havada kalıyor, hareketsiz kalıyor ve yetenek basamaz hale geliyor. Bu çok önemli. Ve aynı zamanda yeteneği erken bırakırsa yeteneğin daha kısa bir yolunu %60-%70 kadar bir yolunu giderken önüne gelen birimi 0.25 saniye havada tutuyor. Yani ne kadar birikirse o kadar çok havada tutuyor. Az birikirse de anlık olarak zıplatıp karakteri engelliyor. Atılma yeteneklerini komple kapatabilen çok önemli bir yetenek. Ve aynı zamanda ormancı baskınlarını özellikle şu şu noktalardan yapılan Rengar, Kha'Zix ve buna benzer zıplamalı karakterleri rahatlıkla durdurabiliyor.
Nefes nefese.
Hortumun atılma yönü rakibe gösterilmediği için karakter ormancı baskınlarını çok rahat durdurabilme potansiyeline sahip. Şu demek oluyor. Şu yola ve buraya bir görüş attığınızı varsayın. Buraları görüş attık ve şu an ormancının geldiğini, şurada bir Rengar olduğunu düşünün. Şurada ve şurada iki tane rakibimizin olduğunu ve üstümüze aniden agresifleştiğini veya agresifleşmek üzerine olduğunu hissettik. Rakip ormancıyı gördük. Şu demek oluyor.
Nefes nefese.
Yapacağınız şey şu kadar basit. Şu kadar mesafe ileriye gidiyorum. Rakibin üstüne baskı kuruyormuş gibi. Ardından şu yöne doğru bir Q bırakıyorum ve geriye dönüyorum. Ormancı rakip takımın agresifleşmesiyle beraber buradan atlarken hortumla denk geleceği için buradaki taşıyıcımı güvene alıyorum ve rakip takımdaki en önemli, yani desteği çekme yeteneğine sahip, yavaşlatma yeteneğine sahip olan desteği W yeteneğimle bahsedeceğim birazdan.
Nasıl istersen.
Yavaşlatıyorum ve ardından yolumuza devam ediyoruz.
Rüzgarla birlikte.
Bu kadar basit, bu kadar güzel. Her türlü rakip takım üyesini atlayan, saldıran ve üstüne atılan karakterleri durdurabilen çok önemli bir yetenektir. Yeteneğe sahiptir kendisi. Pardon.
Ahenk içinde.
Şöyle de bir şey daha var. Duvarların içinden hortum geçebiliyor. Yani ancak şunu da göstermek istiyorum. Hortum yeteneği atıldığı zaman çimenden atılsa dahi rakip birim tarafından görülebiliyor. Yani şu an yüklenme animasyonu rakip birim tarafından görülebiliyor.
Süratle.
Size hemen hortum taktiklerinden bahsetmek istiyorum. Hortum taktikleri aslında gayet basit. Bu şu demek oluyor. Karakterin direkt üstüne basıp hortum atmaktansa karakterin onu engelleyeceğini düşünerek onun gideceği yönün tam tersi bir yönüne, yani tahmin ettiğimiz yönüne doğru atmak bu rakip karakteri şok edecektir ve ansızın engelleneceği için geriye dönmek zorunda kalacaktır.
Rahatça.
Yani bir ormancının veya bir rakip takım üyesinin şu miktardan şuraya doğru hareket edeceğini tahmin edip bunu bu yöne atmaktansa bu yöne bırakmak ve rakip takımdaki birimin bunun gideceği yönü açılana kadar göremediği için bu yöne kaçacağını varsayıp onu buradan vurmak, eğer kitleyen bir taşıyıcıya sahipsek bir anda rakip takımın üstünde baskı kurmamıza bize yardımcı oluyor.
Nasıl istersen.
Q yeteneğimiz gayet basit ancak bir o kadar da önemli bir özellikle beraber geliyor. Yani durdurma ve zıplatma potansiyeline sahip, herhangi bir şekilde taşıyıcınızı zor durumdan kurtaran yegane bir yetenek.
Süratle.
Hemen W yeteneğimize geçelim. Meltem yeteneği. Meltem yeteneğimizin bir pasifi var. Son seviyede %17 artı yetenek gücümüzün %60 oranı kadar kendimize hareket hızı veriyor. Ve birimleri yok saymamıza neden oluyor. Bu şu demek, rakip minyonların içlerinden geçebiliyoruz. Ayrıca rakip takım üyelerinin içlerinden geçebiliyoruz. Bu güzel, bu önemli bir özellik. Aktifi rakip takımdaki bir üyeye %50 yetenek gücü kadar hasar verirken 3 saniyeliğine o kişiyi %40 artı yetenek gücü oranımızın %60 kadarıyla yavaşlatıyor. Yani şu an 204 yetenek gücüm %12 şeklinde bir yavaşlatma potansiyeli kazandırmış.
Rüzgarla birlikte.
Herhangi bir şekilde rakip takım üyesinin yanına gidip Meltem yeteneğini attıktan sonra bakın yavaşlatma oranını görüyorsunuz. 3 saniyeliğine bu yavaşlatma demek rakip takımın taşıyıcısını ve atılan herhangi bir üyesini rahatlıkla durdurmak demek.
Ahenk içinde.
Bu önemli. Bunu ansızın hareketlenen bir rakip desteğinin üzerine attığınızda onu geriye çekilmek zorunda bırakabilirsiniz. Ayrıca WQ kombosuyla rakip desteği o sırada zıplatabilirsiniz.
Nefes nefese.
Tabii şu an antrenman modunda olduğum için Master Yi kolaylıkla öldü. Neyse <laughs> zaten Master Yi benim en büyük düşmanlarımdan biri. Bir Soraka oyuncusunun en kötü düşmanı Master Yi ile karşılaşmaktır. Hemen E yeteneğimize geçelim. Fırtınanın gözü ve inanılmaz boyutlardaki kalkan miktarı. Şöyle ki bu yeteneğimiz 240 son seviyede kalkan sağlarken ayrıca yetenek gücümüzün %70 kadarı ekstra koruma yeteneği sağlıyor ve bunu şu eşyayla mekanik kazanı ve kefaretle birleştirdiğim takdirde %30 fazladan can ve kalkan etkisi kazandırdığı için kalkanın miktarını arttırıyoruz. Ayrıca kabiliyete koymuş olduğum rüzgara fısıldayan hediyesi sayesinde toplamda %40 kalkan ve can etkilerini arttırırken bakınız dilediğim birimi tanka dönüştürebiliyorum son seviyede. Bu bayağı güzel bir şey. Ve ayrıca kalkan yeteneği, bakın bu en enfes yanlarından biri, kulelere uygulanabiliyor.
Ahenk içinde.
Kuleleri koruduğu gibi kulelerin o sırada aldığı minyon ve birimlerden size para getirebiliyor ve ayrıca kuleye saldırı gücü verebiliyorum. Bu kuleleri korumak ve kulelere son vuruş yapmaya çalışan rakip taşıyıcıyı engellemek için birebir.
Süratle.
Ayrıca ulti yeteneğimi aynı bir üs gibi toplamda iyileştirme sağlıyor. Basıldığı takdirde o bölgedeki 3 saniye boyunca içerisinde bulunan birimleri iyileştiriyor ve bakınız son seviyede 200 artı yetenek gücü miktarımızın %50 kadarı her yarım saniyede bir iyileştirme sağlıyor. Bunu şu şekilde kombolayabiliyoruz. Bir saniye. Bunu bu şekilde kombolayabiliyoruz arkadaşlar. Önce kefareti kendi üzerimize atarken aynı zamanda ulti atarsanız o sırada içeride bulunan tüm birimleri anlık yenileyebiliyorsunuz. Tabi bu sırada rakip takıma dikkat edin. Zıplatma yeteneğine sahip bir Yasuo, Malphite gibi kombolayan karakterler, Orianna gibi karakterler varsa etrafında toplanmak pek güvenli sayılmaz. Ayrıca karakterimizin ulti yeteneğinde bulunan geriye fırlatma özelliği atlayan herhangi bir birimi veya üstüne atılmak üzere olan herhangi bir birimi ansızın geriye fırlatarak engel olmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Takım savaşlarında önemli bir rol alıp pozisyon koruyarak eğer takım savaşı gidişatı iyi değilse bir anda Araya girerek mesela şöyle göstereyim. Şöyle bir 3 tane. Mesela şu. Bu bizim taşıyıcımız, ormancı, rakip taşıyıcı, rakip destek. Ve şu anda taşıyıcı zor durumda. Herhangi bir şekilde ansızın takım arkadaşımızın yanına giderek hemen rakibi ayırabilir. Ayrıca yakın olan bir birim yavaşlatarak taşıyıcımız için kaçma potansiyeli oluşturabiliriz. Bunlar önemli şeyler. Bu tarz bir yetenek kombosuyla rahatlıkla rakip takımı dağıtabilir ve rahatlıkla taşıyıcımızı en zor durumlardan kurtarabiliriz. Bu güzel bir özelliğimiz. Gel gelelim karakterimizin eşya tavsiyelerine. Bu karaktere başlangıç olarak mutlaka eski parayı önerirken göçebe madalyonuna geliştirip keşif taşı almanızı şiddetle öneriyorum. Ayrıca ayakkabımızı gezgin çizmesi veyahut da atiklik çizmesi alarak kendimizi yavaşlatmalardan koruyabilir. Ansızın dilediğimiz takım arkadaşımızı yanına gitmek için gezgin çizmesiyle hareket hızı elde edebiliriz. Koridora koşturmak açısından Janna'ya gezgin çizmesi daha mantıklı geliyor kulağa. Ayrıca karakterimize son seviyelere yaklaşarak sırasıyla alınacak eşyalardan bahsetmek istiyorum. O karakterde önerdiğim eşyalar son seviyeye doğru giderken Vahan'ın gözünü öneriyorum. Totem ve pasifinden ötürü. Ardından kızgın buradanlık öneriyorum. Ondan sonra Kefaret. Kefaret bu şampiyonda 3. sırada. Hemen sonrasında Mikael'in kazanı ve sonra da Aten'in lanetli kadehi ki yeni pasifiyle beraber 120-130 miktarında mana yenilemenize bağlı olarak bir yetenek gücü sağlıyor. Bu tüm destek karakterlerini şahlandıran bir şey. Hemen de çizmemiz olarak atiklik çizmesini ben tavsiye ediyorum ama dilerseniz gezgin çizmesiyle koridora yetişme babında daha çok yardımcı olabilirsiniz.
Nasıl istersen.
Karakterle ilgili bahsettiğim özellikler bunlar. Karakter vadinin en iyi koruma potansiyeline sahip olan karakterlerden birinci sırada yer alıyor. Kim olursa olsun yanına önerdiğim taşıyıcılar şu şekilde arkadaşlar. Jhin, Varus, Vayne, Kog'Maw. Bu dörtlü Janna ile beraber kombolayıp aşırı hasar çıkarabilen ve aynı zamanda sabitleme yetenekleri barındırdığı için Janna ile beraber rahatlıkla öldürme alabilen 4 ana taşıyıcıdır. Janna'nın en büyük düşmanlarından birisi anlık hasar çıkarabilen ve can değerlerine göre vurabilen destekler. Janna'yı bozabilen tüm karakterler şu şekilde arkadaşlar. Soraka susuz yeteneğinden ötürü, Thresh, Blitzcrank ve onun ardından Braum kitleme yeteneğinden ve zıplatma yeteneğinden ötürü. Bu dört destek şampiyonu da Janna'mızı ultisi sırasında durdurabilen karakterler. Janna'yı durdurmanın yegane yolu ulti attığı sırada onu anlık durdurmak. Kalkan yeteneğini herhangi bir şekilde azaltamazsınız. Üzgünüm. Kalkan yemiş bir birim mutlaka sizin hasarınızın büyük bir yoğunluğunu üzerinden kaldıracaktır. Kalkan yeteneği zaten göründüğü gibi bunu kime basarsan basayım olağanüstü bir koruma güdüsü sağlıyor. Gel gelelim Janna'nın kabiliyet ve rünlerine arkadaşlar. Şimdi kabiliyetlerimizden bahsetmek istiyorum. 18 maharet ve 12 azim şeklinde gideceğiz. Maharete Gezginle başlıyoruz. Çatışma dışındaki hareket hızı bonusumuzu daha fazla arttırmak için. Ardından Peksimet. Peksimet'ten sonra meditasyon, mana yenilememizi arttırıyoruz. Tehlikeli oyunla herhangi bir asist veya öldürmede mana miktarımızın belli bir miktarını geriye kazanmak için bunu alıyoruz. Hemen ardından zeka bekleme süresi için tabi olmazsa olmaz rüzgara fısıldayanın hediyesi, her desteğin, her iyileştirici desteğin ve koruyucu desteğin ana eşyası, ana kabiliyeti. Azim'den Yılmaz'la başlıyoruz. 5 puanla. Kuşatma erbabı alıyoruz. Kulenin altındayken daha fazla zırh ve büyü direnci. Rünle zırh, kendi üzerimizde yapmış olduğumuz kalkan ve iyileştirme etkilerini arttırma ve ardından sezgi alıyoruz. Sihirdar büyülerinin bekleme sürelerinde %15'lik azalma. Bu şekilde bekleme sürelerini azaltarak bitkinliğin geri dönüşünü kısaltabiliriz ve takım arkadaşımızı zor durumdan daha basit bir şekilde kurtarabilir veya sıçramızı daha kısa bir sürede atabiliriz tekrardan. Şimdi de rünlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Rünlerimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi 9 zırhımız var. 6.9 büyü direncimiz, hadi 7 diyelim. Bir de 25.6'lık yetenek gücümüz var. Cevherler yetenek gücü olacak şekilde. Yetenek gücü olacak şekilde aynı zamanda nişanlarımız var. Mühürlerimiz zırh. Arkadaşlar bu şekilde rakip taşıyıcının hasarını bir müddet daha düşürürken agresif olacak desteklere karşı büyü direnci için kırmızı yani damgalarımız var. Ve bu şekilde de rünümüz var arkadaşlar. Janna videosu buraya kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Adalet Meydanlarında bol şans.
Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I.